Evet arkadaşlar, hesap çekilişi. Bayita, Suca, Abbas dışı, Nita, bir tane var. Horse, A dört ve bu var. Burada kostüm yok arkadaşlar. Burada Süper Ranger Tekli Brock falan filan var. Böyle bir hesap. Burada bir dakika arkadaşlar. De burada Erotiko var. Bir efsanevi var. Ee, kostüm de var. Bazı var. on dört seviye. on dört rank. Galamortisi yok şu anda arkadaşlar. Mandy falan hiper şarj var. Yani hesap böyle. Böyle D J Frank falan.
Hashtag I'm so gonna win everything. Who is frightened now?
Ya bir de boyu göstereyim. Burada da böyle bir boy var, apıcı bu. Burada hepsi var arkadaşlar. Yani şu sayfa altın bir hesap. Gümüş dışında hepsi var. Yani hesap istiyorsanız zaten yorumlara yazdım. Bay bay.